Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Yaz geliyor neredeyse. Ben de güzel güzel meyveli pastalar yapayım dedim sizlere. Ne mi yapacağım bugün? Meyveli rulo pasta. Herkes diyordur ki ben bunu yapıyorum zaten. Bunu niye tarif ediyorsun? Ama benimki pastane usulü. Pastane usulü yapacağım arkadaşlar. Meyveli rulo pastam için gerekli malzemelerim neler? Önce onları sayayım size. Keki için 4 adet yumurtam var. 15 gram ovaleksim var. 50 gram şekerim var. 60 gram unum var. 30 gram suyum var. 5 gram da kabartma tozum var. Pastacı kremasının yumurtalı pastacı kreması yapacağım size. Bunun için gerekli malzemelerim 250 miligram sütüm var. Bu bardak tam 250 miligram aldı. 50 gram şekerim var. 2 adet yumurtam var. 10 gram unum var. 10 gram mısır nişastam var arkadaşlar. Bu içinin pastacı kreması için. Sıvamak için de krem şanti ve süt kullanacağım. 2 bardak süt, 2 bardak krem şanti olacak ama ben bir bardak koydum şu anda size göstermek için. Süslemek için de ister muz kullanın, çilek kullanın, kivi kullanın, çikolata kullanın, ne kullanırsanız kullanın. Bir de üzerine meyveleri kaplamak için şeffaf jöle kullanacağım. Onu göstermedim. Koyarken göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk iş olarak kekimi yapmayla başlıyorum. 4 yumurtamı standıma kırıyorum. Üzerine şekerimi atıyorum. Biraz kabartana kadar çırpıyorum. Yumurtamız yeterince kabardı. Şöyle bir kaldıralım. Şimdi arkadaşlar ovaleksimizi kullanacağız. Ovaleksimiz var arkadaşlar. Bu ovalex pastayı kabartan bir madde. Pastanelerdeki yapılan pastane malzemelerdir bunlar. Pastanedeki keklerde kullanılır. Her türlü pastacıda bulabilirsiniz. Artık her yerde var. Ovaleksi direkt olarak pastaya ilave etmiyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Su vardı. Suyumuzu koyuyoruz ve ovaleksimizi güzelce eritip karıştırıyoruz. Direkt koyarsanız ovaleksi içine pürüzlü kalabilir içinde. Onun için de önce suyla güzelce açıyoruz.
Şimdi ovaleksimizi yumurtanın içine ilave ediyoruz. Kekin sünger gibi olmasını sağlıyor ovalex. Güzel kabartıyor. Şimdi de ovalex ile çırpacağız birazcık. Ovalex'imizi güzelce yedirdik. Şimdi kuru malzemelerimize geldi sıra. Bunda eleme falan yapmıyorum arkadaşlar. Ovalex zaten süngerimsi bir kıvam veriyor. Pürüzsüz yapıyor. Onun için eleme falan yapmadan kuru malzemelerimizi ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ettik ve kabartma tozumuz vardı yarım paket. Onu da ilave ediyoruz. Düşük devirli çırpacağız. Kenarlarındaki unu bir temizleyip içinde kalmasın kenarlarında diye tekrar karıştıracağım. Tepsimize döküyoruz. Spatulamı ıslattım arkadaşlar. Islak olduğu zaman hamura fazla yapışmaz, düzeltir. Şimdi havasını alıp böyle 180 derece ısıtılmış fırında 15 dakika pişireceğim. Arkadaşlar fırından çıkarttım kekimi. Sıcakken rulo yapıyorum. Zaten ince bir kek. Üzerine nemli bir bez örtüp soğumasını bekliyoruz. Şimdi pastamız soğurken kekimiz pastacı kremamızı yapacağız. Bütün kuru malzemeleri bir kaba alıyoruz.
Pişirme kabına bir karıştırıyorum. 2 tane yumurtamı ilave ediyorum bu aşamada. 250 miligram da sütümü ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp ocakta pişirmeye alıyorum. Koyulaşana kadar pişiriyoruz. Kremam pişti arkadaşlar. Bunu ara sıra karıştırarak soğutacağım. Şimdi bunun içine katacağım ve üzerini süsleyeceğim. Krem şantiyi hazırlayacağım. Krem şanti için 2 bardak süt. İkinci bardak sütümü ilave ediyorum. Gösterirken bir göstermişim, bir de koyacağım demiştim. İkinci bardak sütümü de ilave ettim. 2 bardak da krem şanti, pardon, 2 pakette krem şanti ilave edip güzelce köpürteceğim. İstenilen kıvama geldi krem şantim ve bunu bir kenara alıyoruz. Şimdi hazırladığım pastacı kremasını bir kaseye alıyorum. Spatulamla birazcık krem şanti alıyorum pastacı kremama. Kremamız hazır. Şimdi kekimize süreceğiz. Kekimi açıyorum.
Yağlı kağıdımızı çıkarttık. Şimdi kremamızı içine süreceğiz. Yavaşça rulo yapıyoruz. Şimdi üzerinin süslemesini yapıyoruz. Krem şantisini süreceğiz yani. Üzerine de meyve dilimleriyle süsleyeceğim. Şimdi dolaba koyuyoruz. 2 saat dolapta dinlendirip ondan sonra üzerinin süslemesini yapacağız. Kekimin kenarlarından kesip servis tabağına alacağım. Geldik pastamızı süslemeye. Rulo pastamızı. Üzerine soğuk pasta jeli kullanacağım. Pasta malzemeleri satılan yerde var. Böyle bir kaşık tabağıma alıyorum. Çileklerimi ortadan dilimliyorum. Yaprağını da kullanmak istediğim için bu şekilde ayırıyorum. Pasta jelimize batırıyoruz. Bu pasta jeli çileklerin üzerinde solmaması için arkadaşlar.
Aralarına istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Krem şanti de sıkabilirsiniz. Ben böyle şekerleme kullanacağım arasına. Çok şık oldu. Böyle göstereyim. Bir de dilim keseceğim şimdi size. Rulo pastam hazır arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.